Hocam ders başladı.
Evet değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce bu örneklere bir bakalım. Ekranlarımızı açın. Şimdi arkadaşlar bir işlemsel olarak yapalım. Sonra bunların nelerini göreceğiz? Pullu halini göreceğiz değerli arkadaşlar. Gerçekten bunlardan sonra pul lafından nefret ediyor insan. Çok garip. Bunun da çarpması bölmesi var. Pullu. Oo. Evet ama yazılılarda soruyorlar, öğreteceğiz. LGS'de bir işimize yaramıyor. Şimdi arkadaşlar iki işaret yan yana gelmiş. Biri eksi biri artı. Teke düşürelim. Bu ne olur? Söyle artık hadi. Teke düşüreceğiz.
Eksi.
Eksi artı bir tanesi sıfır olur. Yani eksi 3 tek işaret eksi 2 mi oldu? Tamam mıyız? Ne demiştik Tuana? İkisi de İclal aynı işaretliyse ortak işaretle yazılacak. Eksi. Sonra ne yapıyoruz? Tuna, Hayat topluyoruz. 3, 2, 5.
5.
Asya, Alperen, Musa Selim. Demek ki arkadaşlar şimdi biz ne olması lazım? Eksi 5 bulmalıyız. Şimdi dikkatli izle. Çünkü ben yazacağım. Sonuç ne? Eksi 5. Şimdi Hayat'ın elinde kaç tane eksi pul var? Bakıyor yok diyor Hayat. Var var Hayat. Ben var dediysem vardır. Ders benim dersim. Hayat'ın elinde 3 tane eksi pul var. Varmış değil mi Hayat? Baktın, gördün. Evet. Sonra Zeynep geldi dedi ki Hayat be bana 2 tane artı pul versene. Bakıyor. Elimde 3 tane eksi var. Sana nasıl 2 tane artı vereyim? Oradan Tuana geliyor dedi ki tartışmayın arkadaşlar. Şöyle yapalım diyor. Hiç problem değil. Senin 2 tane eksi pula ihtiyacın vardı ya diyor Hayat. Ben sana 2 tane eksi pulla beraber 2 tane artı pul vereyim. Yani bunlar aslında yok. Var ama yok. Niye? Çünkü
Hocam birbirlerini yediler.
eksi pulların etkisini götürüyor. Şimdi diyor ben diyor sana ne yapayım Zeynep? O iki tane artı pulu vereyim. Eksi demek çıkması, vermek. Bu artı iki pulu verince Zeynep'e Hayat'ın elinde kaç pul kaldı? Eksi 5. İspatı gördük mü şimdi? Daha iyi oturdu mu kafamıza?
Evet.
Tamam mı? Evet. Sıra geldi Duru'ya. Duru'nun elinde ama önce çözelim. Eksi ile eksi bir bu matematiksel yanlışlığı giderelim. Eksi eksi ne oluyordu?
Artı.
Artı değil mi? İki tane aynı işaret artıya dönüşüyor. Dönüşümü tamamladık. Bu da eksi 5.
Şimdi bildiğimiz kurala geldik. Bir sayımız eksi, birisi artı. Ne yapıyordum? Önce işareti belirliyorum. Büyük olan eksi olduğu için sonuç eksi.
Eksi.
Ben küçüğü çıkarttım. Ne oldu?
2.
2.
2.
Sonucumuz ne olmalı?
Eksi 2.
Ben burayı anlamadım diyen var mı? Nobody. Okey. İcral'in elinde eksi 5 tane pul var. Ne yapacak bilmiyorum. Biriktiriyor. Pul koleksiyonu yapıyor herhalde. Var değil mi İclal? Yok deme ama. 5 tane pulu var. Duru da dedi ki İclal, İclal bana 3 tane eksi pul versene. Dedi ki İclal ya arkadaşım seni mi kıracağım? Zaten bende 5 tane var. 1, 2, 3 tane pulunu verdi. Pulunu pırtısını topladı. Ne oldu? Elinde sadece 2 tane eksi pul kaldı. Demek ki doğru yapmışız. Evet. Peki efendim devam ediyoruz. Asya'nın elinde 4 tane artı pul var. Ne yapalım yani? Varsa var. Evet. Ali yok ya. Ali dedi ki ona, zaten başkası diyemez. Asya kime verecek? Ali'ye verebilir.
Ebrar'a da veririm hocam.
Kime?
Ebrar'a da veririm hocam.
Hani fiziksel olarak görebileceğin kişi Ali olduğu için. Ali dedim, Ali kendi yok ama derste şey olsun.
Kendi dost.
2 tane artı pulunu verdi. Kaç tane pulu kaldı? Artı 2. Biz bunu diğer yolla yapalım. Eksi ile artı yan yana geldi Zeynep. Ne oldular? Eksi değil mi? Birisi farklı olunca eksi oluyordu. İşaret dönüşümünü tamamladık Tuna. Artı 4 eksi 2. 4'ten 2 çıktı. Artı 2 kaldı. Okey.
Okey.
Merve'nin elinde 4 tane artı pul var. Var mı? Var var. Hiç merak etme. Var. Arkadaşlar sonra ben demedim. Evet. Ben dedim ki Merve bana 2 tane eksi pul ver. Merve dedi ki öğretmenim elindeki hepsi artı. Nasıl eksi pul vereyim? Tuna dedi ki hocam ben yardımcı olayım. Ben sana 2 tane eksi pul vereyim. Ama olayın bozulmaması için yanında kaç tane de artı pul vereceğim? 2 tane daha pul vereceğim dedi Tuna. Şimdi dedim ben hadi Merve ver bakayım eksi 2 pulumu. Merve 2 eksi pulumu verince Merve'nin elinde kaç tane artı pul kaldı?
Artı 6. Bakalım doğru mu yapmışız? Eksi ile eksi neye dönüşüyordu?
Artıya.
Artıya dönüşüyor. Artı 4 artı 2 daha ne olur? Artı.
Artı 6.
Tamam mıyız?
Hocam bir dakika yazalım.
Yazın, yazın, yazın. Yazmakta bir sıkıntı yok. Önemli olan anlamanız benim için. Yazmakla ilgili bir sıkıntımız yok. Yazdık mı efendim?
Hocam bir dakika.
Peki. Eğer iyi çalışırsanız var ya çok büyük fark atarsınız. Çok. Öyle böyle değil. Okul artık bebek oyuncağı gelir. Sizinle rahat rahat yeni nesil soru çözeriz.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Bitti hocam.
Bir şey de.
Hocam bizim sınıfta 60 alan bir çocuk var. Bir de 10 alan bir çocuk var hocam. Bir tane de 40 alan çocuk var. Hocam birbirleriyle alay ediyorlar, alay ediyorlar hocam. Diğer bütün sınıfta onlarla alay ediyor.
Evet, atasözümüz var. Alay etme arkadaşınla, alay ederler seninle. Bunu biraz önce ben uydurdum. O ata benim burada.
Ya hocam.
Hocam benim daha cringe bir atasözüm var.
Arkadaşlar devam edelim.
Söyleyeyim mi?
Bir tane programda Sergen Yalçın var, futbolcu. Karşısında Rıdvan Dilmen var. Konuşuyorlar. Rıdvan Dilmen'e diyor ki Sergen Yalçın, hani diyor bir atasözü vardır ya diyor. Sen topa vur diyor. Topun gözü vardır, o golü bulur diyor. Rıdvan diyor ki ya diyor, ben böyle bir atasözü ilk defa duyuyorum diyor. Bilmiyordum. Sergen diyor ki bunu ben uydurmuş olabilirim şimdi diyor. Evet, canlı yayında. Bunu diyor ben uydurmuş olabilirim. Evet.
Hocam bir şey diyeyim mi?
Sen bir şey dedin.
Hocam
Bir şey dedin, o geçti.
3 tane de
Devam ediyoruz. Senin bir şey geçti. Şimdi arkadaşlar dikkat. Eksi 14, artı 20, eksi 18, artı 25, eksi 39 sayı grubundaki en küçük tam sayı ile. En küçük tam sayı kaç burada?
10.
En küçüğü. En küçük sayı doğrusunun en solundaki kim o?
Eksi 39.
Eksi 39 değil mi Hayat? Eksi 39. Evet. Bu sayı ile bak matematik iyi okumaktır. Okuduğunu anlamak. En büyük tam sayı. En büyük tam sayı kaç?
Artı 25.
Artı 9.
Artı 25.
25.
Tam sayı değerinin farkı kaçtır? Şimdi bir de artı 25. Farkı dediğine göre aradaki işaret ne olacak?
Evet.
Eksi.
Eksi değil mi? Eksi. Yani benden yapmamı istedikleri işlem bu. Ben ne demiştim? Matematikte iki tane işaret sayı girmeden yan yana gelemezler. Hemen düzeltelim. Eksi ile artı neye dönüştüler?
Eksi.
Eksi. Herkes görebiliyor değil mi bunu? Bir tanesi zıtsa, zıtlık varsa orada negatiflik oluyordu. Artık eksi 39 eksi Asya 25. Tuna buraya bak, dikkatini çekiyorum Tuna hep. Şimdi iki sayıda eksi eksi geldi. Arada işaret de yok. Ne yapıyorduk? Ortak işaret alıyoruz. Eksi. Sonra sayıları ne yapıyoruz Zeynep? Topluyoruz bu kez. Zıt olduklarında sayıların farkını alıyorduk. Bu kez topluyoruz. 39 25 tane ne yapar?
64.
Eksi 64. Okey. Kaptık. Evet, haydi iki numarayı da siz yapın. Görelim bakalım numaranızı. Ne numaranız varmış görelim efendim. Haydi.
Hocam bu arada ben kitaplarım daha yeni gelmişti hocam, ondan ödev atmadım. Yani yapamadım.
Hocam attığım size geliyor mu?
Gelir. Kafama gelmese de bana geliyor yani. Ama şu an ne attın bana? Ne attın sen bana? Hiçbir şey atmadın ki Tuna.
Hocam attım gelmiyor mu?
Vallahi Tuna gelmiyor. Zoom'un
Hocam, hocam Hocam eksi koyamıyorum da şu an attığım doğru mu?
bir çık yap.
Eksi.
Yazıyla eksi yazabilirsin. Yazıyla eksi yazabilirsin.
Tamam hocam. Eksi. Doğru mu hocam?
Bakacağız. Haydi Tuna gir çık yap istersen, bazen oluyor öyle. Bir çıkıp tekrar gir. Merve. Gel sesini aç Merve. Merve. 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı kaç olur sence Merve?
Hocam negatif artı olan mı oluyordu, eksi olan mı?
Eksi, negatif eksi oluyor.
3 basamaklı.
Eksi kaç olur?
100 hocam.
Eksi 100 değil mi? Aferin. Eksi 100. Peki devam edelim. İclal. İki basamaklı en küçük tam sayımız kaç? İclal.
Basamaklı en küçük Tam sayı 10.
10 değil mi İclal? Aferin 10. Diyor ki B sayısı A sayısından kaç fazladır? Bak önce B sayısını yazıyorum. B sayısı kaç? 10. Fazladır dediğine göre aradaki işaret ne olacak? Söyleyin. Mesela 5 3'ten kaç fazla nasıl yapıyorsun?
Artı.
5 3'ten kaç fazla? Kaç fazla?
2
Eksi
2. Ne yapıyorsun? 5'ten 3'ü çıkarıyorsun. B A'dan kaç fazla?
çıkarıyorum.
Arkadaşlar birçok soruyu çözemememizin nedeni okuduğumuzu matematik diline aktaramamak. Basit düşünememek. Şimdi B A'dan kaç fazlayı düşünemiyorsun. O zaman şöyle de 5 3'ten kaç fazla? Bak kendin kur bunu. 5 3'ten kaç fazla? 2. Nasıl yaptım? 5 ilk söylediğimi ikincisinden çıkarttım. O zaman Alperen 10 eksi, buraya dikkat Zeynep. İkinci sayımız ne ama Merve? Duru eksi 10. O zaman parantezi alıyorum. Yani eksi 100. Şimdi herkes anladı mı burayı? Tamam mıyız? Ben anlamadım diyen var mı? Şimdi işleme geçiyorum. Eksi ile eksi gelmiş. Ne oluyordu?
Hocam benim azıcık kafam karıştı.
Artı
Tamam. Şu 10 ile eksi 100'ü anladın mı Duru?
Hı hı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar B sayısı A'dan kaç fazla? Mesela B 5 olsa A'da 3 olsa ne yapardın? 5 eksi 3 yapardın. Doğru mu?
Evet.
Şimdi B'miz kaçtı? 10.
10.
10 eksi bu çıkartmadaki eksi. Sayımız kaçtı? Eksi 100. İki tane işaret yan yana geliyorsa paranteze alıyorum. Tamam mı? Kuralımız bu. Şimdi oldu mu? Durun.
Hı hı.
Şimdi ne oldu? Matematikte Zeynep iki tane işaret yan yana gelemezdi. Onu teke düşürecektik. Eksi ile eksi hayat yan yana gelmişler. Asya, Musa Selim neye dönüştüler Asya? Artıya mı?
Artı.
Artı. Artık elimde 10 var, 100 var. Toplarsam ne olurmuş Alper?
110.
110. Tamam. Bir dakika, biz yanlış mı yaptık?
Hocam evet, siz önceden en küçük,
Aa, özür dilerim. Ben pozitif diye okumuşum. Özür dilerim. En küçük tam sayı demiş İclal. Yani negatif de olabilir değil mi? Ben
benim o yüzden kafam karıştı. Nasıl 110 buldum?
tamam, doğru. Doğru. Arkadaşlar en küçük bu pozitif olarak düşünmüşüm ben. Eksi 99 da var. O zaman olayımız değişti. Ne yapacağım? B eksi 99 yine çıkartmanın eksisi var. Bu zaten eksi 100'dü. Eksi eksi 100. Bu neye dönüştü? Artıya. Şimdi birisi artı 100, birisi eksi 99. Zıt olunca ne yapıyordum? Büyük olanın işareti artı, büyükten küçüğü çıkarıyorum 1.
Tamam. Ben orayı yanlış okumuşum. Öyle hatalar olabilir arkadaşlar. Uyarın.
Hocam şu an görüntüm var mı?
Hocam bir şey diyeyim mi?
Efendim?
Hocam ben de bu işlemi yaparken şöyle yapmışım. Hocam A sayısını doğru bulmuşum ama hocam B sayısını iki basamak ve en küçük diyor ya hocam. 10 yapamayacağımı düşündüm, düşündüm, düşündüm.
Evet.
Önceki soruda da tabelayı bu yüzden kaçırmıştım ya hocam. Eksi 10 dedim. Ama en küçük eksiden ne kadar uzaksa o kısmını unutmuşum.
Evet.
Yoksa doğru buluyormuşum.
Şimdi
Hocam benim görüntüm şu an size geliyor mu?
Hadi.
eksi 10 nerede? Burada. Eksi 99 burada.
Evet işte hocam.
Sola doğru gidiyoruz, sağa doğru geldikçe büyüyoruz.
Orayı kaçırdım.
Tamam.
Ben de orayı kaçırmışım hocam.
Üçüncü soruya dikkat. Musa Selim. Dikkat. Arkadaşlar A eksi B'nin en büyük değer olması için. Şimdi dikkat. Burada bir kurnazlık var. Kim fark edecek? A eksi B ne zaman en büyük olur? A'yı kaç seçeceğiz? B'yi kaç? A'yı seçme ihtimallerim ne? Ya ya da
A'yı en Hocam A'yı en büyük seçerim, B'yi de en küçük seçerim.
Oldu.
aferin. B artı 9, bunu eksi 9.
Tadelle var mı hocam?
Şimdi arkadaşlar şurada eksi geliyor ya. Ben B'yi de eksi seçersem eksi eksi ne olacaklar? Artı. O yüzden A'yı en büyük seçiyorum.
Var.
Artı 15. Buradaki eksimiz var. Eksi. B'yi en küçük seçiyorum. Eksi 9. Niye böyle yaptım? Eksi ile eksi neye dönüşecek? Artıya. Dolayısıyla işlemimiz ne olur? Artı 24 olur. Anladık mı efendim?
Hocam bir dakika.
Niye eksi 9 aldığımı anladınız mı?
Geçmeyin.
Önünde de bir eksi var ya Hayat, Merve. Eksi eksi artıya dönüşecek Tuana. O yüzden eksi 9 aldım. Okey?
Okey hocam.
Yazıyorum.
Efendim?
Bir dakika bekleseniz yazsak.
Yazın yazın. Yazın efendim yazın.
Hocam sığmıyor benim. Eksi 3, 15, 19, 5, 24. Bitti hocam.
Peki.
Benim yani.
Devam edelim değerli arkadaşlar. Haydi bakalım. A artı B'yi istiyor bizden. Önce A'yı bulun. Sonra B'yi bulun. Bunları toplayın. Hadi bakalım. A artı B'yi bulun.
Evet arkadaşlar. Evet. Eksi 10 var.
Hocam bir dakika, ben size cevabı yazacağım.
14 diyen var. Hadi bakalım. Acaba kaç? Tuana eksi 30 dedi. Merve de eksi 30 diyor. Hayat ne diyorsun hadi?
Hocam chatten yolladım, artı oluyor bu.
Artı 14 dedi.
Evet.
Arkadaşlar A'yı veren işlem ne? Eksi 8 eksi bu zaten artı 7 değil mi? Artı ile eksi neye dönüştü? Eksiye.
Eksi.
Eksi 7 daha ne yapar? Eksi 15. Burayı herkes anladı mı?
Evet.
Evet.
Eksi 15. Burada da eksi var. Eksi 15, eksi 15, eksi kaç yapar?
30 yapmaz mı?
30.
Kaç?
30.
30 yaparız.
Eksi 30 yapar değil mi? İkisi de ortak işaretle alıyorum. Eksi 30.
30.
Bana neyi sordu? A artı B. A'mız eksi 15 artı yine işaret geldiği için paranteze alıyorum. Eksi 30. Bak paranteze almazsak yanlış yaparız. Şimdi arkadaşlar yine iki tane işaret yan yana geldi. Tuana, İclal. Hayat artı eksi Zeynep neye dönüştü?
Hocam bir şey sor.
Asya eksi 30. Eksi 15 de burada var. Şimdi artık matematiğe döndü. Kuralım neydi? İkisi de aynı işaretliyse ortak işarette yazıyordum. Sonuç ne olacak? Eksi Tuna. 15, 30 daha ne yaptı İclal? Hayat 5 yaptı Zeynep.
45.
Cevabımız eksi 45'miş.
Hocam.
Arkadaşlar bak zorlanıyoruz. Bulamadık.
Evet hocam. Hocam ama şey değil mi? 8 lira borcum var, 7 liram var, ödedim, eksi 1 lira borcum kaldı gibisinden.
Bak hayır, hayır, hayır. Bunu şöyle düşüneceğim. Eksi 8, eksi 7 ne demek? Bu sayı doğrusu olsun. Ben eksi 8'deyim. Burası eksi yön, burası artıyor. Eksi yönde 7 tane daha gideceğim. Gidersem eksi 15'e gelmez mi?
Arkadaşlar lütfen. Lütfen. Evet, bunu beraber yapalım. Buyurun. Konuşarak yapıyoruz. A sayısı büyükmüş eksi 10. Eksi 10'dan büyükse A kaç olabilir söyleyin bana.
Eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5.
Aferin Tuana. Eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5 değil mi?
Böyle gider.
A'nın alabileceği en küçük tam sayı ne olur o zaman? Eksi
Eksi bir olmaz.
9 olur. Dikkat. En küçük. Eksi büyük.
Ha, en küçük.
Eksi 9 olur. Herkes anladı mı eksi 9'u?
Evet.
B'nin alabileceği en büyük değer. B en büyük ne alır? 20'den büyük en küçük ne var?
19, 19,
19 alır değil mi? Tam sayı değerinin farkı kaçtır? A'dan B'yi çıkaracağım. Farkı ne? A eksi B. Hayat A neydi? Eksi 9. Merve aradaki işaret eksi. B neydi? Artı. Artıyı yazmama gerek yok. Direkt böyle yazabilirim. Ne oldu şimdi? İkisi de eksi. Eksi eksi ne olacak arkadaşlar? Eksi. 9, 19 daha 28.
28.
Okey.
Evet.
Çok soru çözmemiz lazım. Hala oturmadı burası. Zaten bura oturmayınca sonraki matematikte oturmuyor. Denklem çözümü oturmuyor. Denklem kurma oturmuyor. Birçok arkadaşınız burayı anlamadığı için denklem çözüp, denklem kurup denklem çözemeyecek maalesef. Siz iyi çalışırsanız bu iş olur.
Hocam testleri çözdük mü?
Ödev vereceğim. Bir de bu yaz bol bol Dijidemi'den de ödev yapacağız. Dijidemi'den de çok ödev olacak. Yani 6. sınıf gibi olmayacak.
Hocam,
Biraz ödev işiniz, yükünüz olacak yani.
hocam
LGS hazırlanıyoruz. Efendim?
ben yazın Erdek'e gideceğim için Erdek'te telefondan katılabileceğim hocam derse Dijidemim olmayacak.
Telefondan katıl. Nereden katılırsan katıl. Kitaplarını al, ödevlerini yap.
Hocam hayır, Dijidemim olamayacak.
Evet, ödevlerini yap. Evet arkadaşlar, sorumuzu çözüyoruz.
Ama hocam Dijidemim olmaz yazın.
Yukarıda verilen tabloda her satır ve sütundaki sayıların toplamı kaç olacakmış? 0.
0.
Anladık mı?
Evet.
Peki. Buna göre bu işlem nedir? Önce bir A'yı bulalım. Arkadaşlar eksi 7 ile 16'yı toplarsak kaç olur?
Evet, söyleyin.
9.
Artı 9 olur. Doğru mu?
Evet.
A kaç olursa sonuç 0 olur? Artı 9 ne olması lazım karşısında? Zıttı. Yani
10.
artı 9'u götürecek olan eksi 9.
Eksi 9. Eksi 9.
Evet. A eksi 9. Herkes anladı mı?
Evet.
Hayat, Tuna, tamam mıyız? Herkes anladı mı arkadaşlar? Evet. Devam ediyorum. Eksi 7 ile 11'i topladım. Ne olur?
4.
Artı
4.
4. Aferin Tuana. Sen bu işi kaptın. Bu ikisi artı 4 ise S kaç olursa orası 0 olur?
Eksi 4.
Eksi 4. Zıttı. Eksi 4. İclal. Bitti. Peki şu R'yi bulalım. Eksi 4, eksi 13 tane olur arkadaşlar. Haydi.
Eksi 17.
Bak sadece Tuana cevap veriyor. Olmaz. Tuna sen de T ile başlıyorsun Tuna. O da T ile başlıyor, sen de. Evet, eksi 17. Peki eksi 17'yi 0 yapan sayı kaç?
17.
Artı 17. R demek ki artı 17. Bulmadığımız ne kaldı? E. 11'den 8 çıkarsa kaç kalır?
3.
Eksi artı 3.
3. O zaman burası ne? Eksi
3.
Eksi 3.
3. Bütün sayılarımızı bulduk. Şimdi işlemlerimizi yapalım. E'yi yazıyorum. E neymiş? Eksi 3. Artı, bu işlemdeki artı, S ne? Eksi 4.
Eksi 7.
Parantez koymam lazım değil mi? Eksi 4.
Eksi 7.
Dışta parantez var. Böyle kalsın. Eksi R'miz kaç?
Artı 17.
17. Artı 17.
17.
Artı A'mız ne? Eksi 9.
Eksi 9.
O yüzden işaret geldiği için eksi 9 böyle yazdım. Bir de dışta parantez var. Herkes anladım burayı.
Evet.
Tamam. Şimdi artı ile eksi yan yana gelmiş. Ne olur?
Eksi.
Eksi. Yani eksi 3, eksi 4 burası.
Eksi 1.
Eksi 3, eksi 4 daha ne yaptı?
Eksi 1.
Eksi
7.
7 topluyoruz. İkisi aynı işaretli. Eksi 7. Aradaki işaret eksi. Artı ile eksi yan yana gelmiş. Ne oldu?
Eksi.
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 Artı 17 eksi 9. 17'den artı 8.
Eksi artı 8.
Şimdi orayı da bulduk. Şimdi burayı hallediyoruz.
Eksi 1.
Artı,
Artı 1.
eksi ile artı,
Eksi.
Eksi.
eksi. Eksi 7 vardı. Bir de eksi 8 mi oldu? Eksi 7, eksi 8 daha ne yapar?
Evet. Eksi 15.
10, eksi 15.
Eksi 15. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam mı? Evet. Değerli arkadaşlar, bir soru daha yapalım. Dersimizi tamamlayalım. Evet. Şimdi önce bir hayal edelim. Arkadaşlar, eksi ile eksi ne olur?
Artı.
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 Bu aslında nedir?
0.
Artı 12 eksi 12 mi olmuştur?
Evet.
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 O zaman kare kaç acaba?
0.
Eksi 12 olur.
0.
0 olursa 0 artı 12 12 olur.
Eksi 24.
Aferin Tuana bu işi kaptı. Helal olsun. Eksi 24 olursa büyük olanın işareti gelir. Eksi büyükten de küçük çıkar, 12 kalır. Gördünüz mü? Herkes gördü mü? Bunu anladın mı? Zeynep.
Evet.
Bak bunlar önemli. Merve, Hayat. Şimdi devam edelim. Kareyi bulduk.
Üçgen artı 10.
Artı ile eksi, eksi oldu.
Eksi.
Evet. Arkadaşlar üçgenden 5 çıkmış, 5 kalmış.
Artı 10.
Üçgen ne?
10.
Artı 10.
10.
Eksi.
Artı 10. 10'u koyduk. Eksi karenin kendi eksisi de var. 24 bulmuştuk. Eksi eksi 24. Şimdi iki eksi yan yana İclal. Ne olacak Alperen bunlar? Artı 10, 24 daha ne oldu?
Artı. Artı 34 de.
Pardon.
34.
34 oldu. Tamam mıyız arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Evet. Arkadaşlar burası ödev. Şu sayfa ödev. Burada kalalım. Nartes tane taneden de ödev göndereceğim. O sayfaları da yapmayı unutmayalım. Değerli arkadaşlar, bu akşamlık bu kadar. Haftaya yeni ders saatlerimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Hocam okul bittiği için derslerimizi erken yapar mıyız?
Nasıl anlayamadım?